Yirminci sözün ikinci makamı, Mucizat-ı Enbiya yüzünde parlayan bir lemay-i icaz Kur'an. Ahirdeki iki sual ve iki cevaba dikkat et. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitabin mübin. Ne yaş ne de kuru hiçbir şey yoktur ki apaçık bir kitapta yazılmış olmasın. En'am suresi elli dokuz. on dört sene evvel, şimdi otuz seneden geçti. Bu ifade bin dokuz yüz elli yedi senesine aittir. Şu ayetin bir sırrına dair İşaretül İcaz namındaki tefsirimde Arabiyül İbare bir bahis yazmıştım. Şimdi arzuları bence ehemmiyetli olan iki kardeşim o bahse dair Türkçe olarak bir parça izah istediler. Ben de Cenab-ı Hakk'ın tevfikine itimaden ve Kur'an'ın feyzine istinaden diyorum ki, bir kavle göre Kitâb-ı Mübîn Kur'ân'dan ibarettir. Yaş ve kuru her şey içinde bulunduğunu şu ayet-i kerime beyan ediyor. Öyle mi? Evet, her şey içinde bulunur. Fakat herkes her şeyi içinde göremez. Zira muhtelif derecelerde bulunur. Bazen çekirdekleri, bazen nüveleri, bazen icmalleri, bazen düsturları, bazen alametleri ya sarahaten, ya işareten, ya remzen, ya ibhamen, ya ihtar tarzında bulunurlar. Fakat ihtiyaca göre ve makasıdı Kur'an'a münasip bir tarzda ve iktizai makam münasebetinde şu tarzların birisiyle ifade ediliyor. Ez cümle, beşerin sanat ve fen cihetindeki terakkiyatlarının neticesi olan havarık-ı sanat ve garaib-i fen olarak tayyare, elektrik, şimendifer, telgraf gibi şeyler vücuda gelmiş ve beşerin hayat-ı maddiyesinde en büyük mevki almışlar. Elbette umum nevi beşere hitap eden Kur'an Hakim şunları mühmel bırakmaz. Evet, bırakmamış, iki cihette onlara da işaret etmiştir. Birinci cihet, Mucizat-ı Enbiya suretinde, suretiyle. İkinci kısım şudur ki, bazı hadisat-ı tarihiye suretine işaret eder. Ez cümle, Kutilil ashabul uhdud en-nâre zâtil vekûd izhum aleyhim aleyhâ qu'ud ve hum alâ mâ yef'alûne bil mu'minîne şuhûd ve mâ ve mâ naqamu ve mâ naqamu minhum illâ en yu'minû billâhil azîzil hamîd. Uhdud ashabına lanet olundu. Onlar tutuşturdukları ateşin karşısına oturur, müminlere yaptıkları işkenceyi seyrederlerdi. O müminlerden intikam almalarının sebebi ise kudreti her şeye galip olan ve her türlü övgüye layık bulunan Allah'a iman etmiş olmalarından başka bir şey değildi. Buruç Suresi dört ila sekizinci ayetler. Haşiye, şu cümle işaret ediyor ki Şimendifer alem İslam'ı esaret altına almıştı, almıştır. Kafirler onunla İslam'ı mağlup etmiştir. Fil fülkil meşhun ve halakna lehum min mislihi ma yerkebun. Onlar için bir delil de insan neslini dolu gemilerle taşımamız ve bunun gibi daha nice binekleri onlar için yaratmış olmamızdır. Yasin suresi kırk bir ila kırk ikinci ayetler. Gibi ayetlerle şimendefere işaret edildiği gibi, bu ayetlerle, bunun gibi ayetlerle trene işaret edildiği gibi Allahu nuru semavati vel ardı metelu nurihi kemişkatin fiha misbahun misbahun el misbahu fi zücacetin ez-zücacetu kenneha kevkebun durriyyun yugadu min şeceretin mübareketin zeytunetin la şergiyetin ve la garbiyetin yekadu zeytuha yudi'u velev velev lem temseshu narun nurun ala nurin yehdillahu li nurihi men yeşâ'u.
Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun misali bir lamba yuvası gibidir ki onda bir kandil vardır. Kandil de cam fanus içindedir. Cam fanus ise inci gibi parlayan bir yıldıza benzer ki ne doğuya ne de batıya ait olmayan mübarek bir ağacın yakıtından tutuşturulur. Onun yakıtı kendisine ateş dokunmasa bile ışık verecek, verecek kabiliyettedir. O nur üstüne nurdur. Allah dilediğini nuruna kavuşturur. Nur Suresi otuz beşinci ayet. Haşiye. Yekâdu zeytuhâ yudâ'u velev lem temseshu nârun nurun nurun binuri cümlesi o remzi ışıklandırıyor. O işareti ışıklandırıyor. Ayeti, bu ayeti pek çok envara, nurlara, esrara işaretle beraber elektriğe dahi remz ediyor. Şu ikinci kısım hem çok zatlar onlarla uğraştığından, hem çok dikkat ve izaha muhtaç olduğundan, hem çok olduğundan şimdilik şimendifer ve elektriğe işaret eden şu ayetlerle iktifa edip o kapıyı açmayacağım. Birinci kısım ise Mucizat-ı Enbiya suretinde işaret ediyor. Biz dahi o kısımdan bazı numune, numuneleri misal olarak zikredeceğiz. Mukaddime. İşte Kur'an-ı Hakim enbiyaları insanın cemaatlerine terakkiyat-ı manevi cihetiyle birer piştar ve imam gönderdiği gibi yine insanların terakkiyat-ı maddiye suretinde dahi o enbiyanın her birinin eline bazı harikalar verip yine o insanlara birer ustabaşı ve üstad etmiştir. Onlara mutlak olarak ittibaa emrediyor. İşte enbiyaların manevi kemalatını bahsetmekle insanları onlardan istifadeye teşvik ettiği gibi mucizatlarından bahis dahi onların nazirelerine yetişmeye ve taklitlerini yapmaya bir teşviki işmam ediyor. Hatta denilebilir ki manevi kemalat gibi maddi kemalatı ve harikaları dahi en evvel mucize eliyle nevi beşere hediye etmiştir. İşte Hazreti Nuh aleyhisselam bir mucizesi olan sefine, işte Hazreti Nuh'un aleyhisselam bir mucizesi olan sefine ve Hazreti Yusuf'un aleyhisselam bir mucizesi olan saati en evvel beşere hediye eden desti mucizedir.
Bu hakikate latif bir işarettir ki sanatların ekseri her bir sanatta birer peygamberi pir ittihaz ediyor. Mesela gemiciler Hazreti Nuh'u aleyhisselam, saatçiler Hazreti Yusuf'u aleyhisselam, terziler Hazreti İdris'i aleyhisselam. Evet, madem Kur'an'ın her bir ayeti çok vücuh-u irşadi ve müteaddit cihat-ı hidayeti olduğunu ehli tahkik ve ilmi belagat ittifak etmişler. Öyleyse Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın en parlak ayetleri olan Mucizat-ı Enbiya ayetleri birer hikaye tarihi olarak değil, belki onlar çok manayı irşadiyeyi tazammun ediyorlar. Evet, Mucizat-ı Enbiya'yı zikretmesiyle fen ve sanatın, fen ve sanatı beşeriyenin nihayet hududunu çiziyor. En ileri gayatına parmak basıyor. En nihayet hedeflerini tayin ediyor. Beşerin arkasına desti teşviki vurup o gayeye sevk ediyor. Zaman-ı mazi, zaman-ı müstakbel tohumlarının mahzeni ve şuatının aynesi olduğu gibi müstakbel dahi mazinin tarlası ve ahvalinin aynesidir. Şimdi misal olarak o çok vasi menbadan yalnız birkaç numunelerini beyan edeceğiz. Mesela Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın bir mucizesi olarak tesir-i havayı beyan eden Veli Süleyman'er riha guduvuha şehrun ve ravahuha şehrun. Rüzgarı da Süleyman'a boyun eğdirdik ki sabahtan bir aylık, öğleden sonra bir aylık yol giderdi. Sebe suresi on ikinci ayet. Ayeti Hazreti Süleyman bir günde havada teyaran ile iki aylık bir mesafeyi kat etmiştir der. İşte bunda işaret ediyor ki beşere yol açıktır ki havada böyle bir mesafeyi kat etsin. Öyleyse ey beşer, madem sana yol açıktır, bu mertebeye yetiş ve yanaş. Cenab-ı Hak şu ayetin lisanıyla manen diyor: Ey insan, bir abdim hevai nefsini terk ettiği için havaya bindirdim. Siz de nefsin tembelliğini bırakıp bazı kavanin adetinden güzelce istifade etseniz siz de binebilirsiniz.
Hem Hazreti Musa Aleyhisselam'ın bir mucizesini beyan eden فَقُلْ نَدْرِبْ بِأَسَاكَ الْحَجَرِ فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَيْنِ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا. Musa'ya vur asanı taşa buyurduk. Asasını vurduğu yerden on iki pınar fışkırıverdi. Bakara suresi altmış. İlahir. Bu ayet işaret ediyor ki zemin tahtında gizli olan rahmet hazinelerinden basit aletlerle istifade edilebilir. Hatta taş gibi sert yerde bir asa ile ab-ı hayat celp edilebilir. İşte şu ayet bu mana ile beşer eder ki rahmetin en latif feyzi olan ab-ı hayatı bir asa ile bulabilirsiniz. Öyleyse haydi çalış bul. Cenab-ı Hak şu ayetin lisan-ı remziyle manen diyor ki, ey insan, madem bana itimat eden bir abdimin eline öyle bir asa veriyorum ki her istediği yerde ab-ı hayatı onunla çeker. Sen de benim kavanin rahmetime itimat istinad etsen, şöyle ona benzer veyahut ona yakın bir aleti elde edebilirsin. Haydi et. İşte beşer terakkiyatının mühimlerinden birisi bir aletin icadıdır ki ekser yerlerde vurulduğu vakit suyu fışkırtıyor. Şu ayet ondan daha ileri nihayet ve gayatı hududunu çizmiştir. Nasıl ki evvelki ayet şimdiki hali hazır tayyareden çok ileri nihayetlerinin, nihayetlerinin noktalarını tayin etmiştir. Hem mesela Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bir mucize, bir mucizesine dair ve ubri'ul ekmeha vel ebsa vel ebrasa ve uhyil mevta biiznillah. Allah'ın izniyle anadan doğma körleri ve alaca hastalığına tutulmuş tutulanları iyileştirir ve ölüleri diriltirim. Ali İmran Suresi kırk dokuz. Kur'an, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nasıl ahlak-ı ulviyesine ittiba beşeri sarihan teşvik eder, öyle de şu elindeki salat-ı aliyeye ve tıbb-ı Rabbaniye'ye remzen tergib ediyor. İşte şu ayet işaret ediyor ki en müzmin dertlere dahi derman bulunabilir. Öyleyse ey insan ve ey musibetzede, ey musibetzede beni Adem, meyus olmayınız. Her dert ne olursa olsun dermanı mümkündür. Arayınız, bulunuz. Hatta ölüme de muvakkat bir hayat rengi vermek mümkündür.
Cenab-ı Hak şu ayetin lisan işaretiyle, lisan işaretiyle manen diyor ki, ey insan, benim için dünyayı terk eden bir abdime iki hediye verdim. Biri manevi dertlerin dermanı, biri de maddi dertlerin ilacı. İşte ölmüş kalpler nuru hidayetiyle diriliyor. Ölmüş gibi hastalar dahi onun nefesiyle ve ilacıyla şifa buluyor. Sen de benim eczahane hikmetimden her derdine deva bulabilirsin. Çalış, bul, elbette ararsan bulursun. İşte beşerin tıp cihetindeki şimdiki terakkiyatından çok ilerideki hududunu şu ayet çiziyor ve ona işaret ediyor ve teşvik yapıyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.